Burada doksan iki buçuk lira. Pirinç kırk üç lira, kırk beş lira.
kırk beş.
Yani piyasada ne kadar bunlar biliyor musunuz?
Bu yüz elli lira, bu yetmiş lira.
Siz, siz memnun musunuz fiyatlardan?
Vallahi bu, bundan memnunuz ama diğerlerden yok. Piyasadan yok.
Bu marketlere K D V indirimi yapıldı. Onlar yansımadı mı?
E, henüz bilmiyorum onlara, daha yeni olduğu için malumatımız yok.
Fiyatlar e, marketlere göre e, fena değil yani.
Marketler indirmedi de mi buradan aldın?
Vallahi marketleri de bakmadım ben.
Ne?
Yalnız e, burada e, zeytinyağı e, diyelim doksan iki buçuk. E, markette de yüz on yüz yirmi lira herhalde, ben öyle biliyorum.
Tuttu iki yüz lira.
iki yüz lira.
He.
Uygun, uygun mu sence?
Bence uygun. Bunu dışarıdan alıyorsun yüz otuz liraya. Burada bur, burada burada da doksan iki lira.
Markete gitseydin ne kadar? Uygun burada.
Evet.
Marketler yansıtmadı o zaman indirimleri.
Şu anda henüz daha markete gitmedim daha henüz. Bugünlük yani e, daha akşam bunu bildirdi başkan. Şu anda e, buraya geldik. Daha henüz markete gitmedik.
He, yüz altmış lira vermişti.
yüz altmış iki liraya. Ne aldın?
He.
Yağ aldın, pirinç aldın, bulgur aldın,
Aa buna. Aa bunu aldım. Bulgur yok abi, mercimek.
mercimek.
He.
Fiyatlar uygun mu sence?
Bence uygun da.
Marketten almaya kalksaydın ne kadardı?
Marketten alsam aşağı iki yüz yirmi beş lira.
Abi fiyatlar ucuz mu aşağıda?
Buyur. Nerede? O temadan aldık da.
Ucuz ucuz.
Piyasaya göre çok
Vallahi fiyatını sormadım ama yok, var illaki yüzde yirmi olan da var bir fiyat farkı.
marketlere yansımadı mı fiyatlar? K D V indirimi.
Ben şimdi market, marketten almadığım için bilmiyorum. Pazardan aldık işte bir şey yok. Ben şu anda şunu markete kaç lira olduğunu bilmiyorum.
Ne kadar ne kadar aldınız o?
Ben şimdi bunları toptan aldık.
doksan iki buçuk bu.
doksan iki buçuk.
Markette yüz kırk lira, yüz otuz lira. O kadar
kırk yedi buçuk.
Fark var arada.
Bir daha buna var işte. Bunlar da kaç olduğunu bilmiyorum.
Ha bunlar on dört lira. Bak mercimek on dört lira herhalde. Öbürü on sekiz lira.
Ya ucuzlamadı ya. Ne ucuzlamadı? Öyle değil.
Yok, Temo'dan aldık ya.
Tamam yok.
Ya.
Markette ucuzlamadı yani.
Ha
Markette bir iki lira bir şey.
O tamam.
marketten zaten ben almıyorum.
Bu şeyden ha bu ofisten al.
Ha.
Fiyat fark var. Hep millet sıraya girmiş, herkes şey diyor. Bileme düştü ama gene tam düşmemiş. Tayyip söylemiş, çok güzel Tayyip. Tayyip'in biz adamı yıktı. Düşmüş ama gene az düşmüş.
Neydi neye düştü biliyor musun? Hatırlıyor musun?
Şş, zeytinyağı meytinyağı yüz kırk lira ama ben iki tane mercimek, bir zeytinyağı beş litre yüz on altı buçuk lira para verdim. Onun bir tanesi yirmi dört lira mercimeğin, yirmi beş lira mı ne? Öyle alırdı. Düşmüş. Düşmüş, Allah razı olsun.
Hükümetten. Bu hükümet bulunmaz. Bu devlet bizim devletimizdir. Hep biri aynı bayrağın altında. Hep bir bayrağın altındayız. Kimse o yana bu yana sütünü yere sağmasın. Evvel Allah'ın izniyle beraber biriyiz. Allah, Allah'la beraberiz. Allah'ın yolunda gideceğiz. Müslüman diye de yalandan gezmesin, var öyle çok. Eline fırsat alan bizi yemeye kalkıyor. Heh. Bizim rahmetli Hüseyin Yazıcı Kahramanmaraş'ta düştü. Zanlı zanlı onları oradan almadılar. Gitti dağın arkasında durdular. Sayın arkadaşım, bu devlet bizim, bu bayrak bizim. Bu Trabzon bizim. Spor hala, spora da helal olsun Trabzonspor'una. Şampiyonluğu getireceğiz evvelallah. Hiç korkmayın. Birlik beraberlik. Ben bugün şeyi aldım, bak kart aldım vallahi bugün aldım. Almamıştım, yoktu bak sana diyeyim. İyi bak kardeşim, bak bugün aldım vallahi.
Fasulye çıkar.
Bugün pasalık bugün çıkarttım. Çok sağ olasın. Pasalık bugün çıkarttım ben.
Senin Allah'ına gideyim dayı.
Senin de gideyim. Benim yaşım yetmiş. Nüfus altı yaş ufak yazdım işte beni. Bu millet bizim milletimiz kardeş. Bu bayrağın altında biri. Batarsak hep beraber batacağız bu, bu gemide.
Hangi gemide bakacağız?
Evvelallah batmazdık.
Ama hangi gemide bakacağız?
Bize yedi devlet vurdu bana bak. Yedi devlet vurdu ama hiçbir şey demedi valla. Bizim Osmanlıların torunlarıyız. Benimdir.
Kaça aldın?
Benimdir. İki tane mercimekle onu yüz on altı buçuk lira para aldı benden.
Kaça aldın? yüz on altı buçuk.
Hey, ama bir tanesi yirmi bilmem kaç lira verdi bu. Şeyde, pimde, yüz birde.
Kim yaptı bunları böyle?
Ha burada he.
Bunları kim yaptı böyle? Hangi gemi yaptı bunları böyle? Tayyip'in gemisi batıracak bizi, haberiniz yok.
Hiç batmayacak, merak etme sen. Evvel Allah çıkacağız.
Sana öyle değil.
Hiç merak etme sen, korkma. Ben bir hafta önce vallahi meydanda konuştum. Şşş, meydanda. Atatürk heykelinin dibinde konuştu bir hafta önce.
Bana bak, biz otuzlar yaşında adamız. Bak işimiz yok, gücümüz yok. Geziyoruz buralarda.
Git Mersin'de su bıçağı eline tutmayan sekiz on milyon on milyon aylık alıyor vallahi.
Hangi Mersin'e gideceğim?
Vallahi diyorum sana.
Bırakacağım, bırakacağım ülkemi de gideceğim şeye Mersin'e mi?
sekiz on milyon. Mersin ülke sana. Mersin dışarısı değil. Mersin bizim.
Ha bu zeytinyağı en son çocukluğumda gördüm ben.
Hadi iyi günler size.
Şş. Bana bak, ha bu zeytinyağı en son çocukluğumda gördüm ben. Babam alırdı.
İyi günler size kardeş. Hangi kamera veriyor ne akşamı?
İzlersin sen bunu.
Hangi, nerede izleyeyim?
altmış bir saat şöyle.
Ha?
altmış bir saat nokta com.
Bizi kim ala verir? He?
Şansı yok.
altmış bir.
altmış bir saat nokta com. Burada izlersin. Yo, çıkar önüne seni.
Şimdi nerede kom?
Dayı oyu kime vereceksin dayı?
İnternette.
Ha?
Oyunu kime vereceksin?
Benim konuşmamdan sen anlamadın söyleyeyim zaten.
Değil mi? Sen anca gidersin, anca gidersin. O yüz milyonluk tenekelen anca gidersin. yüz milyonluk tenekelen anca gidersin. Bana bak,